Yapmış olduğumuz tasarımlarımız ister basit isterse karmaşık olsunlar. Bu tasarımları oluşturabilmek için kullandığımız skeçler ve diğer unsurlar için her zaman referans düzlemlerine ihtiyacımız vardır. SolidWorks 2010 ile birlikte referans düzlemi oluşturmak için karşımıza çıkan menü, tıpkı montaj kısmından alışık olduğumuz mate araçlarına benzer unsurları barındırmaktadırlar. SolidWorks seçtiğimiz iki unsur ile oluşturabileceğimiz düzlemin ön izlemesini bize verir. En uygun düzlemin ön izlemesini bize verir. Örneğin gördüğünüz gibi iki tane ekseni seçerek artık bu eksenler üzerinden geçen bir referans düzlemi oluşturmamız mümkündür. Bunun yanında şimdiye kadar SolidWorks kullanıcıları iki tane silindirik yüzeyden teğet geçen bir düzlem oluşturmak için oldukça zaman kaybetmiştir. Fakat artık sadece bu silindirik yüzeyleri seçerek bu düzlemlerden geçen teğet düzlemi oluşturmak mümkündür. Ve daha sonra buradan istediğiniz pozisyonda bırakarak bu plane'i oluşturabilirsiniz. Bunun yanında yine 2010 ile birlikte gelen diğer bir yenilik, plane konusunda, düzlem konusunda gelen yenilik, iki düzlemin ortasından geçen yeni bir düzlemi otomatik olarak oluşturmasıdır. Eskiden bunu yaparken yine bir yüzey ve herhangi bir kenar seçmemiz gerekiyordu. Fakat 2010'da bu ihtiyacı ortadan kaldırdı. Yine oluşturulan düzlemimizi kontrol edebiliriz. Açılı yüzey oluşturmak için daha önceleri kullandığımız yöntem yardımcı skeçler oluşturmak ve bir plane ile diğer yardımcı skeçleri kullanarak açılı düzlem oluşturmaktı. Artık sadece düzlemimizi seçiyoruz ve buna tanjant bir yüzey seçerek açısını gördüğünüz gibi buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bizi ekstra sketch veya farklı bir unsur çizmekten kurtarıyor. Dolayısıyla bize hız katıyor.